Herkese merhaba, Uzman Coin'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu bölümde N F T yani Non Fungible Token, N F T furyasını anlatacağız. Son zamanlarda oldukça popüler hale gelen N F T'lerin birçok kullanım alanı var. Lakin ne N F T'dir ne değildir bu konuda bir ayrım yapmak gerekiyor. Dolayısıyla sizlere detaylı bir N F T videosu hazırlamak istedik. Bu videoda N F T'nin ne olduğunu, nasıl oluşturulduğunu ve kullanım alanlarını anlatacağız. N F T'leri şöyle tanımlamak isterim. iki bin on yedi yılında N F T'ler hakkında kapsamlı bir dokümantasyon yayınlanıyor ve fungible kelimesine orada epey bir yer veriyor. Genelde tanımlanırken ilk önce fungible kelimesinin kökenine değiniyorlar. E, fungible kelimesi Latinceden geliyor. Günümüzdeki karşılığıyla değiştirilebilir anlamını ifade etmekte. Latince'deki hali fungibilis ise sergilemek anlamına e, denk düşüyor. Tabii ki de N F T'yi açıklamak için verilen gayet güzel bir örnek var. E, ne fungible ne değil diye baktığımızda e, para, kripto para, tarih boyunca kullanılmış olan diğer paralar, deniz kabukları, altın sikkeler buna dair hepsi değiştirilebilir olmuşlardır. Çünkü bir kişinin herhangi bir kişiye borcu varsa alacağı paranın değerinin aynı olması gerekir. Yani bir T L'nin bir T L'ye eşit olması gerekir. Non-fungible'da ise, e, biricik olan bir sanat eseri, bir koleksiyon ya da bir ev bile buna dahil olabilir. E, non-fungible'da eşsiz olduğunu ifade eder ve biricik olduğunu ifade eder.
Ee, evet, e, Ömer gayet yalın bir şekilde, hani anlaşılır bir şekilde N F T'nin tanımını ortaya koydu ve non-fungible ve fungible terimlerinin önemine değindi ve farklarını gösterdi. Şimdi de N F T'lerin nasıl ortaya çıktığını dilersen, e, açıklayalım. Çünkü çok fazla bu konuyla ilgili sorular geliyor ve N F T'nin sadece hani kripto paralarla ilgili bir terim, blok zincirinde dayalı, işte akıllı kontratlarla birlikte içinde çalışıyor. Ama gerçekten N F T'nin nasıl ortaya çıktığını da dilersen anlatalım, e, izleyicilere.
Tabii hay hay anlatalım. E, N F T'lerin nasıl ortaya çıktığına bakmak için tabii ki de, e, CryptoPunks'a bir göz atmak gerekiyor. E, CryptoPunks aslında bu minik avatarlar, e, Ethereum blok zincirine kazınmış ilk N F T'ler. O yüzden, e, CryptoPunks'lar çok değerli. E, avatarlar gördüğünüz gibi yüz yirmi bin dolarlara, iki yüz bin dolarlara, e, satılıyorlar. Tabii CryptoPunks'ın, e, ilk kuluçka hali aslında renklendirilmiş coinler, yani colored coins dediğimiz üstünde Vitalik Buterin'in de Ethereum'un yaratıcısında çalıştığı, e, bir sistem. Orada da Bitcoin'in, yani en küçük ünitesi olan Bitcoin'in Satoshi'yi renklendirip farklı amaçlar için kullandırmayı amaçlıyorlar. Daha sonrasında E, bu gelişme CryptoKitties tarafından, e, takip ediliyor ve CryptoKitties aslında ilk büyük basamağı diyebiliriz N F T'lerin. Bu görmüş olduğunuz şirin kedicikler kendi seviyelerine göre alıcılarla buluşuyorlar. Hepsinin farklı renkleri var. Tabii burada Dragon aslında rekoru kırıyor. E, altı yüz Ether gibi bir fiyata satılıyor. Kripto Art'a baktığımızda ise günümüzde ne hale geldi? Neden N F T'ler bu kadar çok konuşuluyor? E, altmış dokuz milyon dolarla Beeple isimli sanatçı önceki rekorunu tazelemiş oldu. Beeple'ın birçok eseri mevcut. Bu altmış dokuz milyona satılan eserde duymayanlar için, e, duymuş olan Every Day is the First five thousand Days, yani beş bin gün boyunca yaptığı eserleri tek bir kolaj haline getiriyor ve bir Mayıs iki bin yediden yedi Ocak iki bin yirmi bire kadar her gün yaptığı dijital sanat eserlerini tek bir kolajda satarak elde ettiği geliri de bir vakfa bağışladı. E, tabii marketin genel durumuna baktığımızda, e, hacim oldukça yükseldi. Özellikle Ocak, Şubat'tan sonra Mart'ta büyük bir patlama oldu ve toplam kripto sanat eserlerinin değeri dört yüz kırk bir milyon dolara ulaştı. N F T'nin kısa tarihçesi böyle. Şu anda mevcut olan platformlar Ethereum, Polkadot ve Deeper Labs'in, e, Flow'u, başka halihazırda geliştirilmekte olan platformlar da var. E, protokoller ve alternatifler arttıkça N F T'nin de, e, değeri ve trendi uzun süreli olacaktır. Peki Aybars, bizler için kullanım alanlarından biraz bahsedebilir misin? Ne gibi kullanım alanları var bu N F T yani N F T teknolojisinin?
Evet, ekranımızı yansıtalım. Ee, şu anda ekranda OpenSea platformunu görüyoruz. OpenSea N F T dünyasındaki en büyük ve en geniş N F T marketplace, yani açık pazar. Burada Ethereum cüzdanınızda tuttuğunuz veya farklı platformlar üzerinde tuttuğunuz N F T'lerinizi takip edebiliyorsunuz. Bunun için MetaMask cüzdanınızı veya destekli olan di-, e, dijital cüzdanlarınızı platforma bağlamanız yeterli oluyor. Evet, benim burada bahsedeceğim N F T alanları ise tabii ki de öncelikle OpenSea üzerinde koleksiyonlar mevcut. Bu koleksiyonlar yeni eklenen koleksiyonların listesini görebileceğimiz gibi yine koleksiyon Collectibles bölümünden, yani koleksiyonlar bölümünden Axie Infinity, CryptoPunk senin de değindiğin gibi bunun gibi birçok platformun koleksiyon platformu olarak Beeple'ın yine beş bin tane eserini de koleksiyon olarak, e, yorumlayabiliriz ki OpenSea öyle yorumlamış. Diğer bir kullanım alanı ise art. Blockchain teknolojisi bildiğin üzere, e, dijital sanatı destekliyor. Rarible, Super Rare, Mar-, Mar-, Makers Place, Known Origin ve Hashmask gibi birçok farklı, e, digital art platformu mümkün. Bu ürünler N F T'leştiriliyor ve blok zincir networklerinde kayıt ediliyor. Bu da, e, merkeziyetsiz veri tabanları sayesinde ve akıllı kontratlar yardımıyla N F T'lerin dijital mülkiyet sağladığını biliyoruz. Bu sayede de sanatçıların sanat eserleri korunmuş oluyor. Diğer bir kullanım alanı ise domain adları. Tabii bu domain adları blockchain tabanlı domain adları nasıl diyecek olursanız, örneğin amazon nokta com merkezi bir veri tabanında tutulur. Bu domain alan adı merkezidir ama, e, blockchain domain adlarındaysa Ethereum, Name Service gibi, Unstoppable Domains gibi ve Decentraland diye bir oyun var. Yine blockchain tabanlı N F T virtual, e, metaverse bir dünya. Burada bu sanal dünyada da yine Decentraland Names denilen alan adını almanız mümkün. Diğer bir alansa Virtual Worlds, yani sanal dünyalar, Sandbox, yine Decentraland ve bunun gibi Crypto Avatars benzeri birçok farklı dijital dünya mevcut. Bunlar kripto komünitelerine dayanıyor. Yani blockchain tabanlı ve N F T teknolojisini kullanarak oyun içerisinde dijital arsa satın alabileceğiniz gibi dijital oyun içi ögeleri de satın alabiliyorsunuz. Avatarlar satın alabiliyorsunuz ve bu dünya içerisinde açık beta'da kendinize yer edinebiliyorsunuz. Diğer bir kullanım alanı ise takas kartları. Takas kartları bildiğiniz üzere geçmiş yıllarda doksanlarda başlayan bir furya olarak kart oyunları spor ağırlıklı ve Yu-Gi-Oh gibi kartlar mevcuttu. Bunların çoğu koleksiyoncular için de mevcuttu. yirmi birinci yüzyılda bu artık dijital ortama taşınmış durumda ve bu kartların satın alımı veya açık arttırmada satın alımı ya da belirli ya da belirli mekanizmalarla, e, daha önceden, e, müzayede sistemi diye düşünebilirsiniz. Satın alınıp daha sonrasında trade'i yani ticareti yapılabiliyor. Diğer bir alansa spor alanı. Spor dünyası da tabii N F T'den yani blok zincirinden fazlasıyla yararlanıyor. Birçok farklı N B A Top Shot gibi N B A'deki anıları N F T'leştirip açık artırmada satan ya da yine alım satımını yapan bir platform. Sorare futbolcuların, ünlü futbolcuların kart alımını dijital anlamda satın alınmasını sağlayan bir platform. Son olarak da bir alanımız daha var. Bu da utility, yani belli bir kullanım amacına göre N F T'yi kullanan bir alan. Oldukça bu alanda yeni. Burada da farklı mekanizmalar işliyor. Örneğin CryptoKitties bunlardan bir tanesi. Polyant Games yine, e, bir far-, yine bunlardan bir diğeri. Buradaki mekanizma oyunun veya projenin içeriğine göre değişiyor. Belirli hizmetlere veya özelliklere göre platform içi tokenlar mevcut. Bunlarla da gerekli community içerisindeki hizmetleri, e, karşılayabiliyorsunuz veya işte örneğin puan kazandıkça bu puanları bozdurup karşılığında, e, herhangi bir hizmet alabileceğinizi düşünün. Evet, kullanım alanlarını genel olarak açıklamaya çalıştım. İlerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde N F T'nin kullanım alanlarını platform platform sizlere anlatacağız.
Evet, sizler için genel hatlarıyla N F T'lerin yani N F T'lerin ne olduğunu, ne olmadığını anlatmaya çalıştık. Bu konu hakkında daha detaylı videolar hazırlayacağız. Birçok kullanım alanı mevcut, birçok pazar yeri mevcut. Hepsi hakkında detaylı içerik hazırlayacağız.
N F T dünyasına yeni adım attıysanız hiç endişeniz olmasın. Uzmancoin YouTube kanalında N F T dünyasına ışık tutmaya devam ediyor olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.